Hmm. Kalktım. Eh, ben de çok fakiriz ya. Sadece bir karede yaşıyoruz. Ah, neyse kızım. Şükür ki yiyeceğimiz var. Hadi biraz yemek yiyelim. Ay, iyi ki annemle başka bir evde yaşıyoruz. İyi ki annemden ayrı yaşıyorum. Neyse. Ay. Ay yüzüm görünecek bu arada. Şunu şöyle yapayım. Pardon. Bu arada arkadaşlar aynayı göstermeyeceğim çünkü aksi halde yüzüm görünebilir. yüz bin aboneye kadar görmüyoruz. Tabii. Sadece şuralarını göstereceğim. Ah. Şunu takayım. Yeni aldığım kolyeleri deneyeyim. Bunu ve bunu. Bakım kremini de unutmayayım. Uf, düşecekti kamera. Pardon, kaza. Oldu. En güzel tarağım bu. Elmastan tarak güzel taramıyor. O kadar para vermiştim ben ona. Şimdi hangisi daha güzel oluyor? Bugün özel gün hissedebiliyorum. Ama bu mu? I-ı. İdare eder. Ay çıkar, çıkmıyor. Yani çıkmıyor. Ha. Bu arada arkadaşlar sesimi, sesini değiştirdim yani şu süslünün. Çünkü gıcık bir şekilde konuşuyorum. Neyse devam edelim. Ah, şunu takayım. Şurada elmas var. Sahte elmas ama ben o kadar para vermedim buna. Ay yok, yok ya da sahte bir elmas değilmiş. Gerçek elmasmış. Çok güzel. En değerli tokamı da takım. Kolye taktım. Ah, çok güzel. Efendim. Geldik. Yani geldim. İstediğiniz bir şey var mı? Dışarıya çıkacağım canım. Takip et beni. Peki. Neyse anne. Ben çıkıyorum.
<gasps> Bu ne? Gerçek altın mı? Dur bir dakika, bunun sahibi olabilir. Yarın alayım. Yarın alınca. Yok. Üçüncü gün alınca. Hiç kimse gelmemiş ki. Anne ne buldum bak. Altın. Kızım ama onun sahibi vardır. Üç gün bekledim ama sahibi gelmedi. Oley, zengin olacağız. Sahibi olmadığına göre artık bunu satabiliriz. Satınca. Wow, burası çok güzel. Hemen bu sandığa koyalım şunu. Bu da çok gizli bir yerde kalsın. Merhabalar, siz kimsiniz? Ben sizin hizmetçinizim. Kabul ediyor musunuz? Paraya ihtiyacım var. Çok. Hem benim evim yok. Süslüyüm ama evim yok. Yani ev almaya paramı harcamak istemedim. Sizde kalabilir miyim? Tabii ki de hizmetçilik yaparak kalabilirsin.